Ben Mehmet istedi diye öyle söyledim.
Abi.
Nilüfer?
Nilüfer, ne işin var senin burada?
Sizin davaya yanında çalıştığım savcı bakıyor.
Ah, buna çok sevindim.
Aslında çok sevinecek bir durum değil. Adam biraz gıcık. Yani işinde çok titiz.
Bizim şansımıza tabii.
Ama merak etmeyin, elimden geleni yaparım. Henüz bilgi toplama aşamasındayım.
Tamam canım, bizim çıkmamız gerekiyor. Sen bir şeyler öğrenirsen bizi ararsın.
Tamam, görüşürüz, sonra.
Görüşürüz.
Bahar, neredeler? Buradalar mı?
İçerideler. Bu ne hız?
Söylesene Bahar.
Evet evet içerideler, biraz sakin olun.
Bahar, gördün mü başımıza gelenleri? Gösterirler değil mi Engin Bey?
Merak etmeyin Şerif Hanımcığım. Ben şimdi en yetkili kimse onunla görüşeceğim.
Ee, Engin Bey çok düşüncelisiniz ama biz Gökhan'la ayarlarız. Yapılacak her şeyi biz yapıyoruz. Bu olay aile içinde kalsa daha iyi.
Ben sizi yalnız bırakayım o zaman. Gümüş beni gelişmelerden haberdar edersen sevinirim.
Tamam, sağ olasın.
Tekrar geçmiş olsun. Saygılar.
İyi günler.
Kimi görmeye gitti Bahar? Ne bileyim, Gökhan'ın tanıdığı bir komiser mi varmış ne?
İyi misin kızım?
İyiyim anne, merak etme. İçim sıkıldı sadece.
Ee, Gökhan geliyor.
Ya izin vermezlerse kızım?
Bir yolunu buluruz yenge, hiç merak etme.
Ne zaman çıkacaklar?
Yarın öğleye kalmaz. Yani bir gece ayrı kalacaksınız kocalarınızdan. Hah Gökhan, ne oldu?
Hepinizin birden ziyaret etmesi imkansız. Sadece bir kişi.
ya. Anneciğim sen git o zaman.
Evet anneciğim, doğru söylüyor, hadi.
Sen git kızım, sana daha çok ihtiyacı vardır şimdi. Bunları da dedene vermeyi unutma. İlaçları.
Tamam anneciğim.
Onları ben hallederim yenge. Normalde yasak da.
Gümüş. Bunu Onur'a verir misin?
Veririm.
Gümüş. Güçlü ol. Ağladığını görmesinler. Tamam?
Tamam anacığım. Tamam.
Buradan çıkıp hep beraber eve gidelim ha?
Ben gelmeyeceğim yenge. Şirkette işlerim var.
Aa, o ne demek kızım? Şirkete gittikten sonra gelirsin.
Lütfen yenge, anla beni.
Gümüş. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Kızım hoş geldin.
Hoş bulduk dedeciğim. Nasılsınız?
Gördüğün gibi. Keyfimiz yerinde. İş yok, toplantı yok. Öyle değil mi?
Oh be, kadın dırdırıyor. Kafa dinliyoruz vallahi Gümüş.
Aslında hepimiz birlikte geldik ama sadece bir kişi görebilir dediler. Ben geldim.
Merak edilecek bir şey yok kızım. İyiyiz biz. Bir tavlamız eksik.
Gümüş. Defne biliyor mu?
Aslında saklayacaktık ama cadı öğrendi işte. Ama idare ediyoruz, merak etme. Bunu da sana gönderdi korkma diye.
Sağ ol.
Annem nasıl?
İyi. Hepimiz çok iyiyiz. Sizin gelmenizi bekliyoruz işte.
Canım, hep yalıda yatacak değiliz ya. Bir gece de burada yatalım. Ne var ki bunda?
Benim gitmem lazım çünkü iki dakika dediler, tamam? Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum canım.
Allah'ım.